Sayfa 290'ı yapıyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki dik dairesel silindirlerin tabanlarını gösteriniz demiş. Taban yarıçapı burası 2 cm yarısı, yüksekliği 3 cm. Bunun taban yarıçapı 6 cm, yüksekliği de şurası 20 cm. Aşağıdaki ayrıtlara verilen dik dairesel silindirin açılımını ölçülere dikkat ederek çiziniz. Çiziyorum. Dik dairesel silindir dediğimiz şey bir tane dikdörtgen. Dik olmasının dikdörtgenle bir ilgisi yok. Bir tane gerçi ilgisi var da. Dolaylı diyelim. İki tane de daireden. Hocam niye buraya çizdiniz? Tam karşısında çizmeniz gerekmiyor. Fark etmez. Bunu kapattığınız zaman aynı yere denk gelecek zaten. Bu dikdörtgenin yanal yüzeyi. Bu da alt taban üst taban. Alt tabana bakarsam yarıçapı 2 cm. Üst tabana bakarsam aynı daire 2 cm yükseklik. Şurası 5 cm. Bunun çevresi yani şuranın çevresi buradaki uzunluğuna eşit. Bunun çevresi nedir? 2 pi r. Pi 3 alınız demiş. 2 çarpı 3 çarpı yarıçap 2. 2 kere 3 6, 6 kere 2 12. Demek ki şuranın uzunluğu 12 santimetre. Yarıçapı 5, yüksekliği 12 olan dik dairesel silindirin açılımını çiziniz diyor. Çizelim. Şöyle çiziyorum. Şuraya bir tane daire çiziyorum. Buraya bir tane daire çiziyorum. Yarıçapı 5, yarıçapı 5, yüksekliği 12. Şu kenarını bulmak istersem eğer ben bu dikdörtgenin yanal yüzeyi oluşturan dikdörtgeni 2 pi r, pi 3, yarıçap 5. 2 kere 3 6, 6 kere 5 15. Buranın uzunluğu 15. 12 ile 15 çarparsam bunun tüm alanını bulurum diyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.